Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Yalkın, Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı şu an için ekranda görmektesiniz. Yasal uyarıyı yavaştan kaldırıyorum, herkes gördüyse. Öncelikle selamlar diyerek şöyle bir el sallayalım ekrana. Arkadaşlar bu hafta bildiğimiz üzere <clears throat> hem FED tarafından faiz kararı çarşamba akşamı FED faiz kararı var. Burada faizlerin sabit kalması bekleniyor. Varlık alımlarının azaltılmasıyla ilgili güncel tutanaklar beklenecek. O artık açıklanan basın toplantısında açıklanan tutanaklar önemli olacak. Oradaki FED tarafındaki FED başkanının yapacağı konuşma önemli olacak gibi duruyor arkadaşlar. Dikkatli takip edilmesi gerekiyor. Çarşamba günü saat 22'den sonrası piyasaların. Bu durumla birlikte Perşembe günü de, yani bir sonraki günde saat 2'de Merkez Bankası tarafında faiz kararı var. Burada da faizlerde 100 baz puan bir indirim bekleniyor arkadaşlar. Bu bilgileri vermek istiyorum çünkü piyasa adına önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi <clears throat> bu bilgileri verdikten sonra gelelim şöyle gram altın tarafına. Gram altın tarafında nasıl bir hareket var, ne işliyor, ne oluyor? Şu durumu bir gözden geçirelim. Şöyle bir trend çizdiğimizde trend bu şekilde denk geliyor. Tam o destek bölgeleri civarındayız. Gram altın tarafında bundan sonra oluşabilecek senaryolar artık 776 stop, hatta 775 diyelim. 775 altı kapanışlar gram altın tarafında söylüyorum bunu. Altı kapanışlar stop olur. Üstünde hareket bir müddet daha devam edebilir. Burada bayrakvari bir hareket oluşumu da var gibi sanki arkadaşlar ama yine de dikkatli takip etmekte fayda var. Yani şu hareket bayrakvari oluşum ve ardından sert yükseliş gibi de düşünülebilir. Buradaki önemli olan bence seviyeler şu an için 775 aşağıya doğru kırılmadıkça burada pozisyon devam ediyor gibi duruyor. Gram altın tarafında şöyle bir 7 günlük ağırlıklı ortalama koyalım ve 7 günlük ağırlıklı ortalama da hemen hemen o 778 seviyelerinde, 778 seviyelerinde 775 altına kayışlar veya altında kapanışlar stop olarak algılanabilir. Gram altın tarafında ons tarafına şöyle kısaca bakmak istiyorum. Ons'ta neler oluyor? Bizi neler bekler? Yani Burada da hemen hemen ons tarafında kısa destek, yani o kısa trend destek bölgelerine doğru geri çekildiğini görüyoruz. Bu bölgelerin altına doğru kayışlar olursa eğer ons tarafında biraz daha negatif durum söz konusu olabilir. Özellikle yani 1765 bölgelerinin altında onsta 1750, daha sonrasında şu bölgeler 1720 bölgeleri, daha da aşağısına gelirse, daha da altına gelirse herhalde şu 1687 bölgelerine kadar geri çekilme olabilir diye düşünüyorum. Eğer şu üstte trendi kıracak olursa, yani şu trend üst bandını kıracak olursa burada yine bir yukarıya doğru hızlanan bir formasyon görebiliriz. Özellikle 1810'ların üstünde kapanışlar, üstünde kalışlar onsu hızlandıracaktır. 1833'lerin üstüne doğru atarsa çok sert hareketler edebilir. Daha üstünde artık 1911, daha da üstü 960 seviyelerine kadar pozisyon devam edebilir. Ons tarafında bilginiz olsun arkadaşlar. Gelelim şöyle dolar TL tarafına. Dolar TL tarafında pek fazla grafik de çizmek istemiyorum. Merkez Bankası tarafının sıkça müdahaleleri oluyor dolar TL'ye ama müdahaleler olsa da dolar TL'yi açıkçası şu bant arasında sürmeye çalışıyorlar duruyor. En azından şu bant arasında tutmaya çalışıyorlar. Yani faiz kararlarına kadar şu bant arasında gitgeller oluşuyor. İşte 13.000 13.89, 13.089 diyor. 13.89, aşağıda 13.43 seviyelerinde böyle zikzaklar, gel gitler. Bu günlük grafik, böyle saatlik grafik veya 80 dakikalık grafik yaptığımızda hareket bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Burada eğer tabii faiz kararından sonra ne olur ne biter, özellikle şimdi faiz indirimi tarafı bekleniyor. Faiz indiriminden sonra ne olabilir? Bölgelere kadar belki etapta sert hareket 14.34'lere kadar. Eğer bu da kesmezse, eğer o hareket de kesmezse bence şu boy kadar tekrar bir yukarı gidiş durumu söz konusu olabilir. Dolar TL tarafında yine dikkatli takip edilmesi gerekiyor ama açıkçası şöyle bir küçülteceğim. Yani şu seviyelere kadar 15.36 seviyelerine kadar pozisyon aktif şekilde devam edeceği görülüyor arkadaşlar. Dolar TL tarafında tabii dikkatli de takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir Paralel koymaya çalışacağım. Sonumuz hayır olsun diyorum. Çok da fazla böyle teknik açıdan, yani o kısa vadede teknik açıdan pek fazla yorumlamayı uygun bulmuyorum. Bu hafta haberli de bir hafta. Merkez Bankası tarafından işte faiz indirimi bekleniyor. Bunu Dolar TL tarafında kısmi olarak satın aldılar. Daha da satın almaya devam edeceklerdir. Özellikle faiz indiriminden sonra belki aşağı yukarı sert hareketler olabilir. Merkez Bankası tarafında şu an hala bir faiz indirimi durumu söz konusu arkadaşlar. Özellikle bildirmek istiyorum. Gerçi artık faiz indirimlerinin sonuna geldik gibi bir ibare kullanılırsa Merkez Bankası tarafında, yani faiz indirimleri artık bundan sonra faiz indirimi düşünmüyoruz. O son aralığı da kullandık diye bir yorum yapılırsa orada dolar TL tarafında biraz fiyatlarda geri çekilmeler de gözlemlenebilir arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Piyasalar açısından önemli bir haftaya girdiğimizi söyleyebilirim. Gelelim şöyle bir SP500 tarafına. SP500 tarafında yine çizdiğimiz şu trend nezdinde destek bölgesi, yani o trendin alt band bölgesi aşağıya doğru kırılmadı ve buradan yukarıya doğru bir tepki hareketi geldi. <clears throat> Özellikle pazartesi gününden itibaren pazartesi salı güzel yukarı yönlü hareket. Ardından çarşamba hafif güzel bir hareket. Perşembe hafif negatif. Cuma günü pozitif kapanışla SP500 yani Amerika tarafını kapattık. Şöyle bir yatay çekeceğim. Amerika'da yine şu bölümler, yani SP500 tarafında şu bölümler 4718 bölgesi, 4720 bölgesi önemli olacak gibi duruyor. SP500 tarafında bu bölgelerin üstüne doğru hareketlenmelerde en azından şu boy kadar, yani bir 200 puanlık daha yukarıya doğru, hatta 220 puanlık daha yukarıya doğru bir hareket gözlemlenebilir. Yani şu boy kadar yukarıya doğru bir ivmelenme, yani şu trendin üst bandına doğru 4892'lere, 4900'lere doğru yukarıya gidişat devam edebilir SP500 tarafında. DAX tarafına kısaca bakmak istiyorum. DAX tarafında da yine şurada düşen trendimiz vardı. Acaba bu pullback mi? Yani trendi kırılımı ardından yükselen endeks, daha sonrasında gelip pullback ve yukarı doğru hareket. Pullback vari gibi duruyor şu an. Yani en azından pullback hareketi diyelim buna. Pullback'ini yaptı. Yukarıya doğru devam etmeye çalışıyor ama DAX tarafında özellikle pazartesi salı çok güzel bir endeks görürken çarşamba ve perşembe gününde ciddi satışlar gördük. Cuma günü negatif açılış, ardından pozitif bir içi boş kırmızı bar akabinde, yani önümüzdeki hafta için pazartesi günü ben piyasaların DAX tarafında bir tık daha güzel olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, yani şu son kapanış barı içi boş kırmızı bar Gün boyu, yani günü düşükten açılış ve gün boyu alışlar şeklinde devam eden bir piyasa olarak bize bildiriyor. Buradan yukarı yönlü hareket bir müddet devam edebilir. DAX tarafında özellikle dikkatli takip etmek gerekli. Şu an kolarizasyonda herhangi bir bozulma yok. Yurt dışı endeksler güzel. Yani biz şu an BIST 100'e de bakacağız. Biz de pozitif şekilde devam etmemiz gerekiyor eğer kolarize hareket edenler olursa. BIST100 tarafında özellikle şu büyük senaryo dediğimiz o 1930 bölgeleri çok rahat bir şekilde geçildi. Artık bundan sonra arkadaşlar dedim ya, pek fazla teknik analiz yapmanın veya teknik analize göre hareket etmenin, yani TL bazlı teknik analize göre hareket etmenin pek fazla da bir önemi kalmadı. Sebebi şu: çünkü artık önümüzde hali hazırda hiçbir direnç, herhangi bir negatif bölge kalmadı. Gayet yoluna devam ediyor. Şu formasyon hedefi beni çok korkutuyordu. Buralardan acaba bir kar satışı veya buralardan bir düzeltme hareketi gelebilir mi gibi düşünüyordum. Yani 1930 o 1930-1980 aralıklarından bir kar satışı gelebilir mi diye düşünüyordum. Herhangi bir kar satışı gelmedi. Akabinde piyasa yukarıya doğru hala devam ediyor. 7 günlük ağırlıklı ortalamanın hala üstündeyiz. 7 günlük ağırlıklı ortalama bence bundan sonra takip edeceğimiz, endeks bazında takip edeceğimiz önemli bir gösterge olacak bizim için. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, yani 7 günlük ağırlıklı ortalamanın altında kapanışlar endeks bazlı kolarize hareketlerde negatif olarak algılanabilir. Gayet güzel. Cuma günü bir kar satışı geldi. Perşembe günü de bir kar satışı geldi. Cuma günü de bir kar satışı geldi ama endeks hala dirayetli durmaya devam ediyor. Hisse bazlı hareketler ciddi şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu an için endekste herhangi bir sıkıntılı durum oluşmamış durumda veya sıkıntılı bir durum gözükmüyor, öyle söyleyeyim. Endekste 7 günlük ağırlıklı ortalama şu 1972 seviyelerinde, 1972 hatta pazartesi günkü açılışla 1984'lere kadar çıkar diye tahmin ediyorum. 1984'lerin altında kapanış olmadıkça bence bu hafta da yön yukarı doğru devam edecek gibi duruyor. Tabii önemli kararlar var. Bu hafta biraz dikkatli olmakta fayda var. Önemli kararlar var. Hem ABD tarafında FED Merkez Bankası faiz kararları, hem Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararları volatiliteli bir hafta olacağını özellikle belirtmek istiyorum. Bu hafta şu 7 günlük ağırlıklı ortalama dikkatli takip etmemiz gereken önemli bir gösterge olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. BIST100 tarafında gelelim vadeli 30 tarafına. Vadeli 30 tarafında söylediğim üzere şu en artık o Merkez Bankası Başkanı görevden alındığında oluşan formasyondaki o en dip bölgeden en tepe bölgeyi aldığımızda oluşan o çanak hedefi vadeli 30 piyasalarda hemen hemen 2164 seviyesine denk geliyordu ki bu bölgelerden bir kar satışı olur mu olmaz mı veya nasıl bir hareket eder ona bakmak gerekli diye düşünüyordum. Buralardan açıkçası kar satışı ben bekliyordum arkadaşlar. Hala kar satışı yok vadeli 30 tarafında da. Yine Perşembe günü vadeli 30 tarafında bir kar satışı. Bu sefer BIST 100'e bir alım geliyor. Cuma günü vadeli 30 tarafına bir alış. İşte BIST 100 tarafında bir satış. Yani ters polarizasyon yavaş yavaş çalıştırmaya başladılar. Burada dediğim gibi yine vadeli 30 tarafında da bence burada artık stop neresi diye soranlar olursa şurada sarı ağırlıklı ortalama, 7 günlük ağırlıklı ortalama üstünde kapanışlar devam ettikçe sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Eğer altında kapanışlar olursa, yani şu an için kaçlara tekabül ediyor? 2164. Onu biraz future yaparsak şu bölgeler 2186 bölgesinin altında kapanış olmadıkça şu an için önümüzdeki hafta bir negatif durum oluşmayacak gibi duruyor. Tabi burada ağırlıklı ortalamada fiyatlar yukarıya doğru devam edebilir veya fiyat altına doğru kayarsa, 2184'ün altına kayarsa stop olmak gerekiyor. Eğer piyasalar yukarı doğru devam ederse ağırlıklı ortalamaya uyacaksın. Bir müddet daha olayın içinde kalmaya devam edeceksin. Vadeli 30 tarafında da vadeli 30'u da indirdim arkadaşlar. Gelelim BTC tarafına. Belalı BTC tarafında burada ciddi sıkıntılı durumlar söz konusu. En azından kısa vadede şöyle bir trend oluştuğu görülüyor arkadaşlar. Coinler tarafında şöyle bir hareket olmasını beklerim. Şu harekette 53.200 seviyelerine kadar burada aktif bir şekilde devam edebilir. Yani 53.000, 53.200 seviyelerine kadar buradan bir tepki hareketi olabilir. Coinler tarafında, daha doğrusu Bitcoin tarafında 53.800 önemli bir seviye Bitcoin tarafında arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. 53.800'lerin üstünde veya 53.800, hatta şu 53.500 diyelim ona. 53.500 seviyelerinin üstüne doğru eğer atarsa, yani şu trend kırılımı eğer olabilirse coinlerde de, yani coin tarafında da yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Bitcoin tarafında bu arada çeşitli haberler var. İlk Metaverse dükkanı açıldı diye böyle bir haber geçti. O habere baktım. Gerçekten gözlüğü takıyorsunuz ve dükkanın içinde, yani o elbise dükkanlarının içinde gezinebiliyorsunuz. Bu şekilde hayatımıza kolaylıklar getiriyor. Bu Metaverse olayı biraz gündeme gelecek gibi duruyor. Önümüzdeki günlerde çok ciddi manada önemli olacak diye düşünüyorum. Özellikle coinler tarafında bu Metaverse olaylarını en iyi geliştirenler ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Şöyle kapatalım ve hemen son konuşmayı yapıp olayı sonlandıralım. Arkadaşlar bu hafta önemli bir hafta. Sıkça tekrarladım yayın içinde de. Hem FED tarafında faiz kararı var ve toplantı tutanakları önemli olacak. Varlık alımları nasıl azaltılacak, ne olacak, ne bitecek, bunların kararları var. Çarşamba akşamı saat 22 önemli. Çok büyük negatif sonuçlar beklemiyorum. Özellikle bizim FED'den sonra bizim Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafının kararları olacak. Orada da 100 baz puan indirim bekleniyor. Ben de 100 baz puan indirim mecburen bekliyoruz piyasayla beraber. Hatta indirmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü indirirse biliyorum ki dolar TL'de bir hareketlilik olacak. Ve orada artık dolar TL'yi tutabilirler mi tutamazlar mı bu konu için pek fazla bir şey diyemiyorum. Çünkü dolarda da bir bayrakvari bir hareket de var gibi duruyor. Dediğim gibi bu haftayı çok dikkatli takip edin. İz süren stoplarınıza ayak uydurun. Artık 7 günlük mü iz süren kullanırsınız, 10 günlük ağırlıklı ortalama mı kullanırsınız, yoksa kimisi 11 günlük kullanıyor, kimisi 20 günlük, 21 günlük iz süren stop şeklinde kullanıyor. Tabii kimisi 3 günlük iz süren stop şeklinde kullanıyor, 3 günlük ağırlıklı ortalama kullanıyor. Bir stratejiniz olsun arkadaşlar borsada işlem yaparken ve orta vadeli yatırımlar için bir stratejiniz olsun. Uzun vadeli, onlar zaten uzun vadeli yatırımcıların onların standart bir stratejisi var. Onlar 3, 5, 10 tane hisse seçiyorlar ve o hisseler üzerinde devamlı alım yönünde devam ediyorlar. Borsanın düşüp çıkması onları pek ilgilendirmiyor ama kısa vade yatırımcılar ve orta vadeli yatırımcılar için önemli bir haftaya girdiğimizi düşünüyorum. Şu an için endeks gayet güzel duruyor. Borsalar gayet güzel duruyor. Hem Türkiye hem yurt dışı tarafında borsalar gayet güzel duruyor. Herhangi bir sıkıntılı durum gözükmüyor. Dediğim gibi ama ağırlıklı ortalamaları da iz süren stop şeklinde kullanmanızı nacizane ben tavsiye ediyorum. Yarın öbür gün çok büyük sıkıntılar yaşamamanız için arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalı beğenmeyi, daha sonra da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Saygılar, sevgiler, hürmetler arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.